Timsah gözünden P U B G Mobile serisine hoş geldiniz. Evet canlar, bugün Livik'te eski bir dostumla beraber maç yapalım dedik. Ramo hoş geldin reis.
Hoş bulduk aga. Nasılsın?
İyiyim çok şükür, sen nasılsın?
İyi aga be, ne yapalım.
Ee, yani ne yapacağız ha?
Boş vakit buldukça atıyoruz işte.
Öyle aga, yapacak bir şey yok. Livik'te bir yargımız olur değil mi reis?
İnşallah, hadi bakalım.
Hadi bakalım, let's go diyelim. Hadi bak, Livik'te mekana doğru iniş yapıyoruz. iki üç kişi var Ramo.
Tamam aga.
Şöyle arkaya doğru atlayalım da.
Hiç ısınmadan
Şans.
ısınmadan me- mevzuya da aldık ama bakalım.
Hadi bakalım, şans reis, şans. İçeri girdi bir tanesi.
Şurada yok ha.
Dikkat et aga.
Onlar X'te yabancıymış ya. Birbirini vurdular.
üç kişi indi reis oraya.
Anladım. Bir tanesi şuraya aşağı geçti.
Tamam aga. Onu gördüm ben de dediğin gibi zaten.
Bir tane de yukarıda var.
Şuraya geçene şuradan bir bakayım bakayım. Tamam gördüm aga, bit gibi zıplıyor.
Karşıdakine biraz vurdum. Biraz desem yarı canı gitti herhalde.
Tamam aga. Tamam, onlar ikisi zaten şey. Aha bir tanesi bayıldı reis. Oynuyorum ben adam.
Nerede Biden?
Şurada.
Enemies ahead!
Sisledi.
Ha çatıya çıktı reis. Şurada var ama.
Enemies ahead!
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bak. Hadi şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Alan nasıl?
Enemies ahead!
Alana bakalım. Nasıl? Yani burası ortaya doğru gidiyor. Öyle götürüyor mu bunlar onu?
Evet.
Botçuk.
Berili fullledim.
Fulledim derken görevi mi diyorsun?
Yok yok. Silahın eklentilerini fullledim diyorum.
Adamlar arkamızda.
Nerede reis?
Arkamızda sıkmadım sıkmadım arkamızda çıkma oraya.
Hadi bakayım.
Aa.
Tamam bot abi bu bot. Onlar nasıl görmedik öyle ya? Vallahi.
Son, son anda son anda gördüm valla.
Vallahi. Sen görmeseydin zaten G G olmuştuk. Ye- yemişti onlar bizi. Nereye girelim?
Dikey bulamadım ama. Şu evlere girelim ya.
Hadi gel girelim. Tamam mı?
Bazen iki, iki kişiye de vuruyor şu.
Oo. Hadi alana doğru girelim tekrar Raçit.
Oo, yüz yetmiş metre.
Bayağı var dediğin gibi.
Karşıda adam var.
Düşman görüldü.
Tamam.
O büyük kayanın arkasına geçti.
Tamam aga.
Onlar önümüze çıkacak aga aşağı.
Önümüze, önümüze çıkacak aynen dediğin gibi aslında. Ha? Aşağı. Aha.
Bak başladılar.
Tamam sıkıyorlar. Sıkıyorlar sıkıyorlar tamam. Şuraya geçelim oradan onlar bekleriz oradan.
Enemies ahead!
Oradan da alana girmeye çalışırız. Alan nasıl? Alana tam to çok tehlikeli yere veriyor ya.
Orada,
Tokileri.
orada zaten şimdi büyük ihtimal karşılaşacağız onlarla.
Adamlar yedi birbirlerini burada.
Onlar yoracak birbirini. Ha karşıdan geliyor. Çok güzel vurdum da uzak. Aga benim yerim çok iyi. Arkada inşallah
Hı, gördüm seni Emoğlu, gördüm seni. İndim o eve, eve indim aşağı.
eve doğru geliyor. Aga bir tanesi de bir tanesi de bak şurada.
Ha.
Tam şurada diyecektim.
Nerede bunlar?
Şurada bak.
Düşman görüldü.
O taşıyan da ağacın dibinde. Geç attım ya. Geç attım geç.
O... Aga onu bırak, sağında var. Bana gelsen iyi olacak. Gel bana gel.
Geliyorum aga, tamam. Tamam. O, onu bitir dedi. İki kişi vardı. Ratchet orada.
Ya ya o. İkisi zaten isimleri aynı. Onlar büyük, büyük ihtimal aynı takım. Şuradan soldan kasabadan biri bir yeri sıktı.
Hemen aga. Hemen bir can bas. Can bas.
Hemen basacağım zaten.
Zaten dört kişi kalmış zaten.
Oo, kaskımı götürmüş.
Soldan aga. Soldan şöyle bir.
Kasabaya dikkat. Ben de güzel vurdum onu ama tekli attı bana. Kafa yaptı. Zaten ıskalasaydı düş, düşürecektim ben onu ama ıskalamadı.
Hı?
Adam işi garantiye aldı. Direkt kafa attı ha. Aga ben şurada ufaktan bir kaska bakayım. Fazla açılma istiyorsun.
Tamam buradayım reis.
Hiç kask yok kafamda.
Tamam aga.
Hah. Birinci seviye taktım. Tamam. Hiç çoktan iyidir.
Hadi bakayım. Hoppa al, ala, alanı verdi aga.
Ya ihtiya... Alana gideceğiz de.
Hı hı.
Oo. Tamam. Boş ver. Önümde adam var. Adam var evde, binada.
Sen ona bak Ratchet, ben de buna bakacağım. Aa, beni görmüş.
Tamam, baydım birini.
Ta buraya geçti bir tanesi ama bir tanesi oraya geçti. Tamam bayıldı abi adam. Hadi bakayım.
Hayır. Ah be. Ulan bomba için. Bekledi bekledi, bombayı elime aldım.
Tamam ben alandayım. Şimdi siz nereye gideceksiniz kardeşim?
O öldü zaten. Hadi bakalım. <laughs>
Evet canlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız.
Waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah.